Tabii bunun yanında özellikle Tarihi Yarımada gibi, yani Fatih, Beyoğlu, Beşiktaş, Kadıköy, Üsküdar gibi şehrimizin gündüz trafiğinin çok yoğun olduğu kesimlerde de farklı uygulamalara artık bugünden sonra geçmek gerekiyor. Çünkü özellikle Tarihi Yarımada Yenikapı, Sultanahmet, Laleli kısımları zaten önemli bir şekilde yayalaştırma çalışmaları başlamıştı. Bugün de aslında artık gündemimize almamız gereken konuların başında işte bu düşük, düşük emisyonlu bölgelerin oluşturulması ve özellikle sıkışıklık ortadan kaldıracak, tamamen yayalaştırılacak ve toplu taşımayı odaklı bir ulaşım sistemini mutlaka kurmak gerekiyor. Bunu yapmadan önce tabii ki kaliteli, güvenli ve ekonomik bir toplu taşıma sisteminin bu bölgelerde yaygınlaştırılması ve vatandaşlarımızın bunu tercih etmeleri gerekiyor. Tercih etmesi için de işte güvenli bir ekonomik ve e, kaliteli bir ulaşım sistemini kurmak gerekiyor. Onu kurduktan sonra işte bu yayalaştırma konuları daha hızlı bir şekilde ele almak lazım. İşte düşük emisyonlu bölgelerde belli araçların girmesini sağlamak lazım. Bazı bölgeleri tamamen yayalaştırmak lazım. Özellikle bu bölgelerde yaşayan, hane olarak kullanan vatandaşlarımıza özgü onların avantajını ama orada yaşamayanların ve özel araçlar kullanıcılarının araçlarını bırakmalarını sağlayacak sistemleri kurmak gerekiyor. Bunun için de tabii ki e, Park Et Devam Et projelerinin yanında dünyada e, örnekler olan, yani Londra'nın, Paris'in, Stockholm'un, Singapur'un kullandığı sistemlerin de bir an önce e, ülkemize de gelmesi gerekiyor. Çünkü bu sıkışıklığın Başka çözüm yolu yok. Bunlar daha önce de planlanmıştı ama belli bir zaman gerekiyordu. Artık o zaman geldi ama dediğim gibi öncelikle bu bölgelerde toplu taşımanın çok daha yaygınlaştırılması ve vatandaşımızın tercih edeceği kalitede olması gerekiyor. Onu da tabii ki yerel yönetimler sağladıktan sonra diğer uygulamalarda, kanuni mevzuatlar konusunda da gerekli çalışmaları biz yaparız. Zaten zamanında bunları yapmıştık. E, kolayca da yeter ki iyi niyet olsun ve şehri yönetmek, şehri rahatlatmak, İstanbul'un kalitesini artırmak olursa tabii ki biz her zaman yardımcı olmak konusunda da hep önde oluruz. Gün geçtikçe araç sahipliği artıyor ve buna paralel olarak da trafik sıkışıklığı artıyor. Ona göre yönetimler, özellikle yönetim, yönetimler ve merkezi hükümetin de buna göre altyapılarını geliştirmesi gerekiyor. yirmi yıl önce sekiz buçuk milyonlar araç sayısı bugün otuz bir milyonlara ulaştı. Ama yapılan planlı yatırımlar sayesinde hem trafik sıkışıklığı çok daha azaldı ve trafik kazaları da azaldı. Tabii İstanbul dünyanın en büyük metropollerinden bir tanesi. Olumsuz bir şekilde dünya rekorları kırıyor. Trafik sıkışıklığı açısından dünyanın en önde gelen şehirlerinden bir tanesi. Ama bunu önlemenin yolları var. O yolları da gerçekleştirmek gerekiyor. Özellikle ulaşım altyapısındaki master plan çerçevesinde yatırımların yapılması gerekiyor. Bu raylı sistem yatırımlarının bir an önce yapılması lazım. Ama maalesef son yıllarda iki bin on dokuz sonrasında bu yatırımlarda önemli bir şekilde yavaşlama var. E, bu da şehir trafiğine oldukça fazla yansıyor. Bununla raylı sistemler yatırımlar yaparken tabii ki lastik tekerlekli toplu taşıma sisteminin de buna paralel geliştirilmesi gerekiyordu. Maalesef orada da işte trafikte kalan otobüsler, yanan otobüsler e, maalesef bu trafiği ve hayatı içinden çıkılmaz hale getiriyor. E bunların tabii ortadan kaldırılması gerekiyor. Özellikle toplu taşımadaki lastik tekerlekli ve otobüsün payı oldukça fazla. Buradaki araçların bakımlarının iyi yapılması lazım ve filonun yenilenmesi lazım. E buna paralel tabii ki raylı sistemlerin de buna e, adapte olarak e, hızlı bir şekilde geliştirilmesi lazım. Aynı şekilde mümkün olan kesimlerde karayolu altyapısını da geliştirmek lazım. Yani mümkün olan yerlerde katlı kavşakları ve trafik düzenlemelerini geliştirmek lazım. Ve yapılabilecek yerlerde altyapı, mesela tüneller gibi yatırımların yapılması lazım. Dolmabahçe Levazım Tüneli biliyorsunuz iki bin dokuz öncesi imalatlarına başlanmıştı ama maalesef hiçbir yatırım yapılmadığı için yapılan yatırım da maalesef yerinde heba olmuş durumda. Halbuki daha önce yapılmış olan Kağıthane Bomonti ve Bomonti Dolmabahçe tünellerinde bugün tam altmış bin araç geçiyor. Yani altmış bin araç günlük e, trafik çok ciddi bir rakam. Dolmabahçe Levazım Tüneli yapılsaydı vatandaşlarımıza alternatif bir yol olarak trafik sıkışının azalmasına neden olacak yatırımlardan bir tanesiydi. E, Yani mümkün olan yerlerde altyapı yatırımlarını yaptıktan sonra ve bununla paralel olarak özellikle yayalaştırma projelerini yoğun bir şekilde gerçekleştirmesi lazım. Bir de bireysel hareketlilik araçları olan bisiklet, skuter gibi e, vasıtaların da kullanımını cazip hale getirecek önemli tedbirler almak gerekiyor. E, bakın bizim yaptığımız araştırmalarda İstanbul'daki trafik sıkışıklığının yıllık ekonomik maliyeti tam on milyar dolar.
Yani on milyar doların üzerindeki bir maalesef bir ekonomik kaybı yaşıyoruz bu trafik sıkışıklıkları nedeniyle. Halbuki e, bu ekonomik kaybı biz yatırımlara harcasaydık e, bu ekonomik kayıpların çok büyük bir kısmını ortadan kaldırmış olacaktık. O yüzden hakikaten e, planlı yatırımlar çok önemli ve ayrıyetten özellikle bu akıllı ulaşım sistemlerini kullanmak gerekir. E, sinyalize kavşaklarda kavşak kollarının trafik yoğunluğuna göre tam adaptif olarak çalışması gerekir. Bu da çok önemli bir konudur. E, bazen es geçilebiliyor çünkü e, yoğun e, olan e, ana arterlerdeki trafik sinyal sürelerinin daha uzun yanması gerekir. Bunları da e, kameralarla, sensörlerle desteklemek lazım. Otobüs öncelikli yollar geliştirmek lazım. E, bunlar İstanbul'un ihtiyaçları, bunlar yapmak gerekir. Aslında bunların hepsi İstanbul Ulaşım Master Planı'nda var. E, yerel yönetimlerin bunları gerçekleştirmesi lazım. Öyle ki bu raylı sistem yatırımlarında özellikle iki bin dokuz öncesi tam on tane metro inşaatının inşaatı başlamıştı. E, bunların üç tanesini yeni yönetim mevcut, yani iki bin on dokuzdan sonra gelen e, yönetim iptal etti ve diğerinde e, imalatlarını durdurdular. E, maalesef böyle bir çıkmaz sokak var. Çünkü halbuki yerel yönetimin, belediyelerin e, en önemli görevi e, kaliteli, güvenli ve ekonomik bir toplu taşıma sistemi kurmaktır. Bugün üç yüz seksen kilometre metro hattı var İstanbul genelinde. E, bugün önemli bir kısmını zaten e, Ulaştırma Bakanlığımız yaptı. Son e, yedi yılda açılan metroların tamamını yakın neredeyse Ulaştırma Bakanlığı. Diğer e, bizim e, Büyükşehir Belediye'mizin açmış olduğu metro hattı yaklaşık seksen kilometre. Ama bunların zaten önemli bir kısmı iki bin on dokuz öncesi yönetim zamanında yapılmıştı. Yaklaşık on kilometresini ancak yeni yönetim yapmıştır. İşte maalesef görevini yapmayanlar şimdi başka konularla gündemde oluyorlar maalesef. Hükümetimiz yirmi iki yıldır Türkiye'de hakikaten hayal edemeyeni işleri yaptı. Bunların önemli işleri de İstanbul'u ilgilendiren çok önemli işler yapıldı. Yani Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Avrasya Tüneli ve Marmaray, hakikaten bunlar şehre nefes aldıran ana arterler. Tabii ki bu ana arterler uygun şekilde şehir içerisindeki yatırımların da buna paralel gerçekleştirilmesi gerekiyordu. Ama baktığımızda maalesef öyle bir heyecan da yok, öyle bir çalışma da yok. Marmaray'ın yapılması hem de Harem Sirkeci araba vapurunun yapılmasıyla talep oldukça azaldı. O yüzden onun bugün Yenikapı'ya taşınması aslında önemli, çok da trafiği etkileyecek bir konu değil. O yüzden çünkü denizin de burada yatırımlar yapılınca denizin payı da azaldı. Bugün İstanbul genelinde yaklaşık yüzde yetmişi lastik tekerlekli araçlarla ulaşım sağlanıyor. Burada metronun payı yüzde yirmi beşlere daha ulaşamadı. E, buradaki metronun payını sürekli yatırımlarla artırmak gerekiyor. Ve bunun yanında denizin payı da yüzde dörtlerden yüzde ikilere kadar düştü bu aralar. Dikkat ederseniz tabii bu ulaşım yatırımları yanında İstanbul Havalimanı dünyanın en büyük havalimanlarından ve en e, önemli ve havalimanlarından bir tanesi oldu. Bugün Atatürk Havalimanı'nın faaliyette olduğunu bir düşünseniz, İstanbul'un Bakırköy, Beylikdüzü'ne kadar, yani Sefaköy, Küçükçekmece, Bahçeli Evler'de hiç trafik ve hayat giremezdiniz, çıkamazdınız. Yani İstanbul Havalimanı'nın İGA'ya taşınmasıyla birlikte bu bölgede İstanbul'un Avrupa yakasında e, nereden baksanız en az yüzde otuz, yüzde kırk trafik rahatlaması olmuştur. İşte bu bir vizyon meselesi. E, Türkiye'nin geleceğini düşünmek, şehrin geleceğini düşünmek. E, bunlar işte planlı bir şekilde oluyor. Aslında bunlar ulaşım master planında hepsi var. İşte e, bir şey yapmak isterseniz aslında yapacak şeyler belli. O yüzden inşallah bu sorumluluğu İstanbul Büyükşehir Belediyesi de sorumluluğundaki ve e, işleri hatırlar ve yapmaya çalışır inşallah bundan sonra.